Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Eylem. Bugün sizlerle beraber fırında bütün kalça but yapacağız. Oldukça lezzetli ve harika bir tarif. Sizler de hazırsanız hemen püf noktalarına değinelim ve malzeme listemize göz atalım. Ne kullanıyoruz? 1 yemek kaşığı dolusu domates salçası, 3 diş sarımsak, 1 tatlı kaşığı tuz, karabiber, kimyon, pul biber, kırmızı toz biber. Bunları birer çay kaşığı olarak ölçebilirsiniz. 1-2 yemek kaşığı sıvı yağ, bir tane bütün soğanı iyice rendeledim. Rendenin ince kısmıyla onu da hazır hale getirdim. Tavuk kalçalarımız da bu şekilde hazır. İnce tüylerinden arındırın, iyice yıkayın ve suyu süzülsün. Sizler de hazırsanız hemen yapımına geçebiliriz. Etlerde ve tavuklarda dikkat etmemiz gereken husus marinasyondur. Şimdi bütün marine edeceğim soslarım bir kabın içerisinde. Soğanı da ilave ediyorum. Üzerine biraz sıvı yağ ilave ediyorum. Şu şekilde karıştıracağım. Ete en güzel lezzeti veren marinasyondur. Buna dikkat edersek harika etler, tavuklar ortaya çıkarabiliriz. Bu da muhteşem lezzetlerden bir tanesi. İyice karıştırıyorum. Elimde de eldiven var. Eldiveniniz yoksa herhangi bir çırpıcı yardımıyla ya da kaşık yardımıyla çırpabilirsiniz. Evet, sosum hazır. Şimdi ne yapıyorum? Tavuklarımı iyice sosa bulayacağım. Burada buna özen gösterelim. Sonra herhangi bir borcamın içerisine pişirme tepsiniz, borcamız neyse onun içerisine alalım. Ama bolca sürelim. İyice her tarafına yesin bu şekilde. Bakın arkalı önlü iyice sosa bandırıyorum. Evet, sosladığım tavukları borcamın içerisine alıyorum. Pişireceğim onun içerisinde. Siz ne kullanıyorsunuz? Onun içerisine alın. Bol sosluyorum ve bir ters bir düz yapalım bu şekildeki fırın kabımıza sığsınlar. Evet, bütün ne kadar kalça but kullanacaksanız hepsine aynı işlemi yapalım. Arkalı önlü iyice sosları yedirelim. Burada sadece dikkat etmemiz gereken husus budur. Evet, bunu da bu şekilde yanına koyuyorum. Evet, 4 tane kalça butumu borcama yerleştirdim. Şimdi sostan artanları üzerine bu şekilde iyice yediriyorum. Bunu bir gün önceden yapıp dinlendirirseniz o kadar güzel olacaktır. Çünkü marinasyon işleminden bekleme süresi ne kadar uzarsa etlerimiz, tavuklarımız o kadar lezzetli olur.
Marinasyonladığım kalça butlarımı şimdi ne yapıyorum? İyice ağzını streçleyeceğim, buzdolabına kaldıracağım. En az 3-4 saat dinlendireceğim. Tekrar beraber olacağız. Bütün bagetlerimiz marinasyonda dinlendi. Gayet güzel bir kıvam aldı. Yaklaşık 4 saat dinlendirdim. Bir adet kırmızı biberi yıkadım. Eşit parçalara böldüm ve gelişigüzel koydum. 2 tane de soğan ilavesi yaptım. Şimdi 200 derece fırına veriyoruz. Nar gibi kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Fırın kalça butumuz pişti. Bakın muhteşem oldu. Hafif de suyunu saldı. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeninizi bekliyorum. Bambaşka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.